Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Fiora oynuyoruz. Altın bir serilerindeyiz. Yani bunu kazanırsak platız. Plat olma maçımız. O yüzden Fiora aldım, biliyorsunuz Fiora çok güçlü, 5v1 atabilen bir kahraman. Çektik Fiora'yı, bakalım neler olacak. Karşımızda Olaf var. Ghost'lu Olaf var. Birazcık sıkıntılı bir durum. Takımıma niye <laughs> gümüş atıyorsun? Karşıda gümüş yok eminim. Plat serisi maçımda takımıma 2 tane gümüş atmış. Enteresan yani. Tamam, gecenin geç bir saati de platlar oynamıyor. Gümüşler mi oynuyor kanka, altınlar oynamıyor. Neyse, ağlamayalım hemen. <laughs> Hemen ağlamayalım. Karşıda güçlü oldu. Hatta karşıda çok güçlü oldu. Kai'Sa, Lulu, Lulu Kai'Sa'yı sürekli suplayacak. Shyvana zaten biliyorsunuz. Olaf, Corki. Biz de kötü değiliz. Biz de iyiyiz. Hiç belli olmaz. Bakalım neler olacak. Bu arada maç başlamadan önce, ya başladı da <laughs> hemen söyleyelim. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü attığınız like ve yorumlar sayesinde biz ana sayfa ve önerilenlere düşüyoruz. Böyle olunca da yeni insanlar görüyor, keşfediyor. Bize çok büyük destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden destek olan ve olmak isteyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum diyelim. Birinci yeteneğimizi açalım. Bakın ideal bu build bu değil arkadaşlar. Tamam. Bu build'imiz bu. Bakın ideal build. Üçlüyü çıkıyoruz Trinity'yi. Ölümün dansını çıkıyoruz. Serah, Ruh Gömleği, Koruyucu Melek. TP'yi de artık kendinize göre çıkabilirsiniz. Karşıya ruh gömleği ama benim ruh gömleği kesin çıkmam lazım. Çünkü bizim bütün can çalmalarımızı arttırıyor. O bize şimdi baltayı vuracak kafamıza.
Keskin kılıç.
Koridoru ittirmeyeceğim. Adam oynamayı biliyor. Ön tarafında çıktığı için. Bir level'da kesinlikle vs atmıyorsunuz. Atmıyorsunuz yani. Keser. Her türlü keser. Ama çok da şey yaparsa iki kere dojladım baltasını.
İlk kan döküldü.
Yani diyorum ki ilk level'da vs atmıyoruz. Kendim atıyorum. Bu Olaf E'si ile gerçek hasar veriyor. Böyle kafamıza vurur işte. Çok kötü oldu bu ya. Neyse, tilt olmaya gerek yok. Olabilir, ilk kan da verebiliriz. Her zaman ilk kan dökeceğiz diye bir şey yok. Biliyordum Olaf'ın keseceğini. Yani Olaf'ın bizi keseceği çok net de. Niye girdim onu bilmiyorum. İki tane baltasını dojlayınca dedim belki keseriz. Tamam, şu andan sonra daha korkak oynarız. Daha bir şey yok ortada. Bir kill verdik sadece. Üçlüyü çıktıktan sonra biz daha da güçlü olabiliriz. Aslında Olaf'a karşı karabalta da çıkılabilir. Ama karabalta... Bakın birden çok hasar veriyorum ama o üçüncü yeteneğiyle öyle bir vuruyor ki bize. Şu durum gelirse keseceğim gibi ya, bilmiyorum. Dur bakalım, yine zorlamak istemiyorum. Ama girmem de gerekiyor.
Takımından biri katledildi.
Tam üçüncü yeteneğini vurdu. Baltayı yemeseydim girecektim.
Derhal.
Yemişleri yoktur ya. O daha yeni yemiş.
Orta kule saldırı altında.
Çıkmış yine. Biz bir kere yedik, adam iki kere yedi. Koridoru hiç ittirmeyeceğim. Koridor yıkılsın üstüme. Oh, canını çoğaltmış paşam gelmiş buraya.
Adam belli LoL'ü biliyor çünkü ön tarafında çıktı zayıf noktası. Direkt arkaya doğru gitti. Onu değiştirdi geldi. Yani bir daha atıyor ya öyle olunca. Öleceğim ki. Base atmam lazım.
Tüm gücümle vuruyorum.
Basamadım 3. yeteneğimi. Ben niye oynayamıyorum? Ne olacağını da biliyorum ama.
Alt kule saldırı altında.
Arkadaş biz fitliyoruz. Keser amumu herhalde. Aman kanka ölmedi. O canla kaçıyor yaptı. Eni görmüyor. Eni gör. Eni görene kadar.
Karşılık
Problem yok ya. 0-2 bize yakışmadı. Çok salakça öldük.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Koridoru ittireceğim biraz. Bu Olaf'ı nasıl tutacağım onu düşünüyorum ya. Modum düştü.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Vallahi modum düştü. Olaf'ı nasıl tutacağım bilmiyorum çünkü. Çok güçlü. Zaten şu an üst koridorda deşiyor Olaf. Bak gelirse keser. Amumu gelmeden kesemem. Belki Amumu gelse de kesemem.
Rakip katledildi.
Gidip midden kill çıkartalım biz de. Ne yapalım?
Bir rakibi katlettin.
Kanka kusura bakma, ihtiyacım vardı vallahi. Yeminle ihtiyacım var çünkü 2-0 Olaf'a oynayamam.
Kule saldırı altında. Tehlike çıktı. Tehlike.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Yani Eni bize sövse haklı. Bak orada duruyor. Çünkü biliyor. Beni bir kere slowlasa baltayla sürekli slowlayacak. Ardından da kesecek, bunu bildiği için. Adam galiba sürekli lig kasıyor Olaf'la.
Göz açıp kapayana kadar.
Sakin oynayacağız. Satmamaya çalışacağız bu saatten sonra. Bu Olaf'a karşı nasıl satmayacaksak bilmiyorum.
Takımından biri katledildi.
Sürekli olarak birinci yetenekle dürtüp dürtüp çıkacağım. Başka hiçbir türlü dürtsem de kesemem de en azından böyle.
Karşılık vermeye bile edemem.
Yes be! İşte bu. Şimdi de adam hata yaptı. Biz onu kestik. Güzel oldu bu.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Oh, bu çok iyi oldu ya.
Kılıç,
Toparlayacağız hadi, toparlayacağız.
Hemen öyle 0-2 olduk diye tilt olmak yok. Hep birlikte alacağız. Vallahi gümüş adamlar, gümüş dedik, gümüş dedik. Büyük ihtimal şöyle. Adamlar gümüş ama büyük ihtimal smurf char'ları. Çünkü win rate'iniz eğer çok fazla olursa sizin takımınıza atıyor. Şöyle ki yani adam mesela bronzdan gümüşe kadar hiç kaybetmemiş. O adamın win streak olduğu için takımına daha güçlü insanları atıyor. Kuleyi neredeyse alıyorduk bu arada. Burayı da ittirip bir base atacağım. Üçlü bitti.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Tamam, kovalamadı.
Bir daha.
Şuradan base'imizi atalım hızlıca. Üçlüyü alıp geleceğim. Sonra da bir ölümün dansı. 5-1 olmuş bizim eni. 5-1 çok iyi.
Ve
Takımından biri katledildi.
Ayakkabı ninja tabi. Nerede? Burada. Gidiyorum.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Karşıdan kim kasıyor? 2-1 Olaf, 2-1 Kai'Sa. Diğerleri de çok fazla kasmamış. Olaf onu alıyor. Tamam, almıyormuş.
Üst kule saldırı altında.
Hemen burayı ittirelim.
derhal.
Hop.
Ezip geçiyor.
Şu kule. Helal lan. Corki'yi direkt tekliyor.
İlk kule yerle bir
Tamam, o bu taraftan geliyor. Ben de buradan kaçarım. Shyvana'ya gireceğim.
Buna zorluk mu diyorsun?
Seriye bağladı.
Sonra ne olmuş? Sonra ne olmuş? Olaf söyle hadi. Öyle oyuna 2-0 başladın diye artistlik taslamayacaksın lan.
Keskin zeka ister.
Oyunun başında çok tilt oldum. En iyi kardeşim. Dudaklarında, pardon. <laughs> Dudak değil. Yanaklarından öpüyorum kardeşim seni. <laughs> Yanlış söyledik. Şu canı alalım, canı alalım, gidelim bakalım. Helal, onu da kestiniz. Kesersiniz onu.
2'de 2.
Çok güzel, muhteşem.
Seriye bağladı.
Aslanlarım be. Hep biz mi oynayacağız? Biraz da takım iyi oynasın. Değil mi? Bir kere de biz fitleyelim. Ben niye golemi kestim? Şu an hiçbir şeyim yok. Olaf'a yine 1v1 girmeyeceğim bu gaza gelmişliğimle. Çünkü adam bizi yine keser. Karabalta'ya da çıkmış. En iyi bu sana geliyor, en iyi.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
O oraya gitmişken burayı ittireyim. Ah, büyük minyon kaçtı. MS çıkma MS.
Takımından biri katledildi.
Yapma be. Kesti en iyi.
Buraya kadar.
Alamet alalım, ne yapalım.
Üst kule saldırı altında.
Rahatça keseriz alameti Shyvana üstte. Yani onlar üstteyken benim burada bir şeyler yapmam lazım. Ne yapalım, biz de elimizden geldiğince etkili oynayacağız.
Katledildi.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Tamam. Koridor ittirmeye devam. Oraya gitsem yetişemem.
Takımından biri katledildi. Geri.
Şimdi çıkacağım. Ölümün dansı bitti. Gidip ölümün dansını alalım. Bizim için önemli bir item. Base'i de hızlı atıyoruz. Hop güzel.
Ve zarif.
Canımızı da alalım. Çünkü niye Sterak çıkacağız? Sterak da bizim için çok önemli. Şimdi mid'e doğru gidiyorum bakalım. Enicim bebeğim 8-2 onunla birlikte taşırız büyük ihtimalle. Aman Amumu sende shutdown var.
Biri katledildi. Buraya kadar. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Aman vermiyorsun.
Lan lan.
2'de 2.
Tamam.
Takımından biri
Onu kesemeyeceğim diye korktum, ağlardım. Eni öldü o lafa.
buraya kadar. Rakibin kulesi yerle
Güzel, 5-2-1 olduk, biz de kastık. Biz de iyiyiz. Alameti açsam gireriz de.
Ejder ortaya çıktı.
Aman kanka belki ikimiz de keser, ne olur ne olmaz. Corki paket almış. MS çıktı ya. Orada yeşil gözüküyor da delay var şu an. Corki'nin paketi ileriye doğru inanılmaz zıplıyor. Bizi dağıtıyor. Şuradan gitsem. Ama gel kanka bak görüş veriyorum bak burada. Hepsi burada, gel gel gel. Beni görmüyorlar değil mi?
Bir daha dene. Göz açıp kapayana kadar.
Ama ultisine az kalmış da.
Başla. Baron Nashor ortaya çıktı.
ADC fokus, ADC fokus.
Ezip geçiyorsun.
Aha onu da aldım. Bir üstümüze düşeni yaptık. 2'de 2'mizi aldık. Çıkın istiyorsanız orayı takım, zorlamayın. Ve birazcık daha önde saldırsaydı bizimkiler yine ölmezdik. En azından Lulu Kai'Sa yani karşının bot lane'ini tek başımıza çıkarttık. Güzel oldu. ADC fokus yapmıyorlar da ADC fokus yapmazsak takım savaşını alamayız. Ah be, sıçrası varmış.
Kulesi yerle bir oldu.
Sterak'ımız da bitti. Şu an inanılmaz güçlüyüz. Ruh gömleğinden önce koruyucuyu çıkacağım. En son ruh gömleğini çıkacağım. Karşıda AP olmamasına rağmen çıkıyorum. Çünkü dediğim gibi bakın şurada size açayım. Ruh gömleği tüm iyileştirme, yenilenme, can çalma %30 arttırıyor hepsini. Bizde yenilenme var, can çalma var. Bunların hepsini arttırmamız gerekiyor. Şu red'i çalalım mı? Zaten Amumu boş verin. Amumu red almasa da olur.
Onları kılıçlar
Aşağı Shyvana'ya gideceğim hemen. Hey, dur lan. Alametin süresi de bitiyor. Sal kulemi. Sal kulemi kardeşim. Tamam. Kuleyi satmak yerin yani Shyvana'ya gitsem kule gider. O yüzden hiç. Kule çok daha önemli Shyvana'dan. Koridoru ittirip şu alameti açmam lazım arkadaşlar da bana dönecekler galiba oradan.
Bana dönmezlerse güzel. Alameti de açtık buraya. Kuleye vurdurursam iyi olur.
Bir rakibi katletti.
Öldü.
2'de 2.
Onu da kestim.
Bir rakibi katletti.
Çıkmam lazım. Girsem onu da keserim de kule altıyız işte.
Son nefesini ver.
Bakın verdiğim hasarı görüyor musunuz? Yani geri dönsem keseceğim de onu.
Rakibin kulesi.
Kule altındayım. Dedim riske atmayayım, sonrasında da kaçamadık. Güzel güzel. 9-4-1 olduk. Biraz fazla öldüm işte, o oyunun başındaki iki şey bizi geri düşürdü. Niye Fiora aldığımı anlamışsınızdır. Yani seri maçım kazanmak istiyorum. Fiora'nın gücünü de görüyorsunuz. Ne çıksa ki karşıya bakayım, TP çıkmayacağım. Zhonya da biraz anlamsız gibi. Bilemedim ne çıksam. QSS mi çıksak?
Keskin kılıç, keskin zeka.
Dur ona karar veririz. Ona karar veririz. Takım savaşta direkt ADC'yi çıkartabilirim. Çok fazla hasar yemediğim sürece 6-4-3 gidiyor da Kai'Sa yani, bir de boru da değil.
Rakip
Güçlü bir ADC.
2'de 2. Rakip katledildi.
Ben ona yetişirim.
Bir rakibi katletti.
Olaf burada. Olaf burada. Shyvana burada, Olaf burada. Shyvana burada, Olaf burada. Shyvana'ya dön. Ne slow yedik lan öyle. 2 saat slow yedik valla.
Edemezler.
Bizimkiler aşağı gitsin, koruyucu bitti, oraya gidiyorum. Olaf girer çünkü oraya. Deli o adam. Deli değil de Olaf'ın gücünü biliyor.
Saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kanka gir gir. Girin. Ben de hasarımı biliyorum. Sadece o değil yani.
Rakibi katletti. Kule yıkıldı.
Çok güzel ya. Bu kadar kötü başlayıp bu kadar iyi devam etmemiz. Keserim ki seni, gel.
Keskin
Amumu gel.
onları kılıçlar yedi.
Ye onları yavaşla, tamam. Bilerek açtım rakip önünden geçerken yesin diye. Aha. Kıstırırız buraya. Gel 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 gel. Olaf yok, saldır abi, Olaf yok. Bu ultisini ya kendisine atacak ya Kai'Sa'ya atacak. Tamam, kendisine kullandırttık, daha güzel.
Seriye bağladı.
Of. <laughs> Verdik mi 3'ü? 3'ü de mi biz aldık?
Rakip
Tamam, onu diğeri almış.
katliam.
Bu kadar kötü başlayıp bu kadar iyi gittik ya, ben başka bir şey demiyorum. Bitir bitir bitir. Benim seri maçım bitirmem lazım.
Rakip katledildi.
Vur abi vur vur. Tibbers tanklıyor. Tibbers tanklıyor, vur. Miss Fortune. Miss Fortune kuleye vur kanka.
Biri katledildi.
Şuna bak işte, oyunu bitirmeyip ne yapalım? Yes be. <laughs> Of, bu ne arkadaş, 0-2 başladık, oyun taşıdık. Fiora işte, Fiora gelsin plat, gelsin plat.
Plat olamadım mı lan? Kazandım 3. maçı. Ben animasyonu zıpladım galiba. Ha tamam, plat olmuşuz arkadaşlar. Animasyonu kaçırdım. Kusura bakmayın, orayı hızlıca geçtim de. Plat olmuşuz, korktum lan dedim ne oluyor. Tüh ya, onun animasyonunu seviyordum. Bu fışk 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 diye geçiş animasyonu var ya. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir lan. Şeyden de çıktım. MVP olduk mudur? Orayı ben size tekrar açayım. Bu arada geçmişi merak eden varsa şöyle bir geçmişimiz var. Güzel winli. ADC oynayınca win <laughs> gibi. Şuna girelim. Niye giremiyoruz? Ha tamam. MVP eni olmuş. Hak etti mi? Hak etti abi. S'i biz almışız. 12-3-6, 13-4-3. Yani asistten biraz kazanmış. Hasar da vurmuş. <laughs> Ama iyi toparladık 0-2 başlamamıza rağmen. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Plat animasyonunu kaçırmam çok içime oturdu da neyse, plat olduk sonuçta. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bay bay.